Selam arkadaşlar, ben Fırat. Bu videomuzda Hot Wheels markasına ait üç farklı modeli inceleyeceğiz. Dilerseniz ilk modelimizden başlayalım. İlk modelimiz arkadaşlar e, tır olarak tasarlanmış, yani kasası kupasından bağımsız olarak tasarlanmış bir araç. Bu modelimiz off-road modeli olarak büyük ihtimal tasarlanmış. Detaylarımız çok güzel bu arabada. Görmüş olduğunuz gibi e, tavanında ufak küçük bir sunroofumuz var. Yine elektrik aksamı detayları. Arka kısmında çanak anteni, oksijen tüpleri olsun, e, tahliye kapağı. Yine e, aracımız battığında kurtarmak için kullanmış olduğumuz e, kum zincirleri gibi güzel detaylar belirtilmiş modelde. Modelimiz gerçekten farklı bir model. Yani ben ilk gördüğümde şaşırmıştım. Hani ilk aldığımda zaten modeller yeni gelmeye başlamıştı Türkiye'ye. Arkadaşlar modelimizin yan tarafı da şu şekilde güzel baskılara sahip. Bu modelimizin arka kısmı açılıyor. Açıldığında da içerisinden küçük bir off-road aracı daha çıkıyor arkadaşlar. Yine onu da gösterelim detaylı bir şekilde. İçerisinden çıkan model de bu şekilde. Ee, yine modelimiz güzel, tamamıyla e, arazi, arazi şartlarına, kum özellikle kuru arazi şartlarına özel olarak tasarlanmış bir model. Yine arka kısmında egzoz detayımız var. Ee, arka cam kısmında güzel bir havalandırma sistemi yapılmış motoru soğutmak için. Genel itibariyle içerisinde araç çıkması gerçekten benim çok hoşuma gitti. Güzel bir model olmuş arkadaşlar. Hot Wheels markası güzel bir tasarım yapmış. Genel itibariyle modelimiz gerçekten güzel. İkinci modelimiz Volkswagen T bir minibüsün karavana çevrilmiş bir versiyonu. Bu modelimizin e, yine tır, tır gibi tasarlanmış. Yine kasa kupasından bağımsız hareket ediyor. Arkadaşlar aracımızın rengi kahverengi üzerine e, beyaz baskımız var. Çerçevesi altın yıldızlı olarak belirtilmiş. Modelimizin ön kısmı şu şekilde. Önümüzde güzel bir Volkswagen armamız var. Yine iç detayımız güzel. Şurada tavan sunroofumuz mevcut. E, aracımızın motor detayları yan kısmında metal olarak belirtilmiş. Yine bu aracın üst kısmı plastik, alt kısımları metal yapılmış. E, kupamızda ise karavan kısmımız var arkadaşlar. İçerisini nasıl gösterebilirim size detaylı? Şu şekilde lavabosuna kadar masası, e, şurada yine lavabosu olsun. Yani güzel detaylar belirtilmiş. Tavan kısmı komple açık bu modelimizin. E, içerisini rahatlıkla görebiliyoruz. Da rahatlıkla inceleyebiliyoruz. E, model çok farklı bir model olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Hoşuma gittiği için de hemen gördüğüm gibi aldım. Jant kısmımız bu şekilde, yine siyah üzeri arka tarafında e, jant kısmında yaldızımız var. Alt kısmımız e, krom metal arkadaşlar. Modelimiz gerçekten farklı bir model. Bu aracı da çok severek aldım.
Üçüncü aracımız Mercedes bir tır. Ee, Ax ne olarak geçiyor? Actros olarak geçiyor arkadaşlar tırın markası, modeli. Modelimizin kupa detayları gerçekten güzel arkadaşlar. Farları da renklendirilseydi e, kusursuz bir e, model olacaktı. Şu Mercedes ambleminin krom olarak belirtilmesi benim çok hoşuma gitti ve şuradaki model yazısı. Yine yan kısmımızda bir Hot Wheels e, baskımız var. Kupamızın alt kısmı yine e, siyah plastik. E, jantlarımız e, krom çerçevede siyah jant. Arkadaşlar e, kasa kısmı kapakları iki taraftan da açılıyor bu modelin arkadaşlar. Şu şekilde. Şu tarafını da açalım daha detaylı gözüksün. Şu şekilde açabiliyoruz. İçerisine e, Hot Wheels markasına ait herhangi bir modeli rahatlıkla koyabiliyoruz ve kasaları, kapaklarını rahat bir şekilde kapatabiliyoruz. Konteyner gibi tasarlanmış arka tarafı. Yine arka far kısmı şu şekilde plastik üzerine belirtilmiş. Pardon, metal üzerine. Bu araç, bu aracın e, kasa üst kısmı metal, plastik, alt kısmı metal. Kupanın da üst kısmı metal, alt kısmı plastik. Güzel bir model. Bunu da severek aldım. Şimdilik videomuz bu kadar arkadaşlar. <clears throat> Videolarımızın devamı gelecektir. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Keyifli hobiler arkadaşlar.